Leyla Mecnun aşkına benzer bizim aşkımız. Sevdik kavuşamadık, ayrılık kaderimiz. Leyla Mecnun aşkına benzer bizim aşkımız. Sevdik kavuşamadık, ayrılık kaderimiz. Ha bu yalan dünyada aşkımız oldu yalan. Canım canım canikom da bu can yoluna kurban. Sardı beni dert keder, doldu içime azan. Mecnun Leyla yaktı beni de yaktı nazan. Canım canım canikom da bu can yoluna kurban. Şu üç günlük dünyaya sevdamız oldu yalan. Sardı beni dert keder, doldu içime azan. Mecnun Leyla yaktı da beni de yaktı nazan. Aşk ateşine yandık, olduk Aslı ile Kerem. Seni benden alana vursun kanserlan verem. Aşk ateşine yandık, olduk Aslı ile Kerem. Seni benden alana vursun kanserlan verem. Ha bu yalan dünyada aşkımız oldu yalan. Canım canım canikom bu can yoluna kurban. Sardı beni dert keder, doldu içime azanı. Kerem'i Aslı yaktı, beni de yaktı nazan. Ha bu yalan dünyaya aşkımız oldu yalan. Sanım canım canikom bu can yoluna kurban. Sardı beni dert keder, doldu içime azanı. Kerem'i Aslı yaktı, beni de yaktı nazan.
Yüce dağları deldi şirin aşkıyla Ferhat, birbirini saramadık, edemedik biz rahat. Yüce dağları deldi şirin aşkıyla Ferhat, saramadık birbirini, edemedik biz rahat. Ha bu yalan dünyaya aşkımız oldu yalan. Canım canım canıkom, bu can yoluna kurban. Sardı beni dert keder, doldu içime azan. Ferhat şirin yaktı, beni de yaktı nazan. Ha bu yalan dünyaya aşkımız oldu yalan. Canım canım canıkom, bu can yoluna kurban. Sardı beni dert keder, doldu içime azan. Ferhat şirin yaktı, beni de yaktı nazan.